Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kutu açılış videosuyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bir dikey süpürge aldık ve kutu açılışını yapacağız hep birlikte. Piyasaya hakim olan bir marka var arkadaşlar, biliyorsunuz. O markanın süpürgesini tercih etmedik. Neden diyecek olursanız ise hem pahalı hem de farklı bir marka tercih etmek istedik açıkçası. Bu yüzden Philips'in 7000 serisi olan Aqua modelini, yani XC7057 Taksim 01 modelini tercih etmiş olduk arkadaşlar. Tabii şunu da söylemeliyim öncelikle, bu video sadece kutu açılış videosu olacak. Bu yüzden bir sonraki videoda sizlere uygulamalı olarak hem özelliklerinden hem de bütün başlıkları deneyerekten süpürgemizi size detaylı bir şekilde anlatmış olacağım arkadaşlar. Belki içinizden diyecek olanlar olabilir eski bir seri diye. Olabilir arkadaşlar. Biz Philips'in en son serisi olan 9000 serisi de mevcut. O yaklaşık 22.000 civarında bir fiyata tekabül ediyor. Ondan önce de 8000 serisi mevcut. 8000 serisiyle bence 7000 serisinin bu modeli arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Çünkü görünüm aynı, başlıklar aynı. Bir tek sadece bir başlık 8000 serisinde ekstra olarak var. O da ne diyecek olursanız ıslak yani mop olarak yapacağınız, kullanacağınız başlık ekstra olarak 8000 serisinde sizlere sunuluyor. 7000 serisinde yani bu modelde ise sadece süpürgemizin başlığının arka kısmına takılan bir aparat var. Mavi. Bu aparatla beraber mop özelliğini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kutuyu da şöyle gösterecek olursak yakından da çekelim. Philips'in 7000 serisi Aqua modeli olan kutumuz bu şekilde gördüğünüz üzere bu şekilde görünecek süpürgemiz. Aynı zamanda led ışıkları da mevcut. Kutumuz genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu video kutu açılış videosu olacak. Özelliklerini, deneyimi, kullanımı ise bir sonraki videoda olacak arkadaşlar. Bu yüzden takipte kalın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, kutumuzu açtık, kapağını açtık. Karşımızda bir takım böyle belgeler bizi karşılıyor. Kullanım kılavuzuyla alakalı belgeler, genel olarak bu şekilde belgeler karşıladı bizi. Bunları bir kenara alıyoruz. Şimdi kutumuzu yan çeviriyoruz. Kutumuzdan iki kat şeklinde bir çıkıyor ve ayırıyoruz. Bize en yakın taraftan olan parçayla başlıyoruz. Muhtemelen süpürgemizin gövde kısmı bu. Poşetinden çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi boru şeklinde bir gövde kısmı. Üzerinde Philips ve modelinin ismi de yazıyor.
Bir parçamız mevcut. Bu da başlıklardan bir tanesi arkadaşlar. Bakın fırçalı led ışıklı bir başlığımız. Bu aparatımız ise askı aparatı olarak geliyor. Vidaları da mevcut. Vidası ve dubelleriyle beraber duvara monte ettikten sonra süpürgemizi asıp o şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer tarafta da filtremizi görüyorsunuz. Süpürgemizin filtresi yıkanabilir özelliğe sahip. Bunu da zaten bir sonraki videoda bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Bir diğer başlığımızda bu parçamız fırçalı bir şekilde. Bir tek bunda led ışık yok arkadaşlar. Bunu koltuklarımızı ve yataklarımızı bununla süpürüyoruz sanırım. Bir sonraki videoda yine göstereceğiz. Bu da bir diğer başlığımız olarak bir kenara koyuyoruz. Diğer taraftan asıl süpürgemizin ana kısmı, motoru ve filtresinin olduğu kontrolü yapabileceğimiz ana kısmımız bu şekilde. Bir diğer başlığımız da burada. Bu başlığımızı da kutusundan çıkardık. Bunu da koltukları süpürebiliyoruz. LED ışığı da mevcut bu başlığımızın. Diğer bir parçamız da adaptörümüz arkadaşlar. Bu adaptörümüzle süpürgemizi şarj ediyoruz zaten. Bir diğer başlığımız da bu şekilde. Bu da yine fırçalı bir şekilde led ışıklı bir başlığımız. Bir diğer kutudan çıkan aparatımız ise bu bataryamız arkadaşlar. Bataryamız süpürgemizi şarjlı olduğunu söylemiştik. Şarj ettikten sonra kullanabileceğiz süpürgemizi. Bu da bir diğer parça olarak ifade edebiliriz. Yine bir başlık çıkarıyoruz. İnce uzun bir şekilde yine led ışıklı koltuk aralarını falan süpürebileceğimiz bir başlık arkadaşlar. Geriye bir tane başlığımız kaldı. O da süpürgemizin ana başlığı. Bu başlığımızda yine videonun başında da söylemiştim. 8000 serisiyle arasındaki fark olarak gördüğünüz gibi arkada mavi bir su haznesi mevcut. Bu su haznesiyle beraber altındaki beziyle beraber biz mop olarak da bu süpürgemizi kullanıyoruz. Ön tarafıyla süpürme özelliğini kullanıyoruz. Arka tarafıyla ise monte ettikten sonra mop özelliğini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Komple bir başlık olarak ifade edebiliriz. 8000 serisinde ise bu başlığa ek olarak sadece mop özelliğini de kullanabileceğimiz farklı bir başlık veriliyor. Tek fark bu yani 7000 serisi ile 8000 serisi arasındaki fark. Yine diğer videomuzda bu özelliklerden, farklardan da bahsetmiş olacağız.
Yine bu başlığımızın ön tarafında led ışıklar da mevcut. Ayrıca kenarları çok ince olduğu için köşeleri falan sıfır olarak süpürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ana başlığımız da bu şekilde. Evet, kutu içeriğimizden arkadaşlar toplamda 6 adet süpürme başlığımız çıkmış oluyor. Tekrar ediyorum, bu ana fırçamız gördüğünüz gibi mopuyla beraber, arkadaki mavi haznesiyle beraber ana başlığımız bu şekilde. Bu da koltukları süpürebileceğimiz led ışıklı başlığımız. Yine fırçalı bir led ışıklı başlığımız. Bunda led ışığımız yok. Diğer arkadaki iki başlığımızı da led ışığıyla beraber kullanabiliyoruz. Toplamda 6 adet başlığımız mevcut arkadaşlar. Bu boru gibi olan gövde demiştik. Bu da süpürgemizin filtresinin, motorunun olduğu ana kısmımız arkadaşlar. Buradan kontrolümüzü sağlayabiliyoruz. Bu askı aparatımızdan bahsetmiştik vidalarıyla beraber. Şu da filtremiz, yıkanabilir filtremiz. Bu bataryamız, bu da şarj adaptörümüz olarak kutu içeriğimiz bu şekilde mevcut arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde ifade edebiliriz. Philips'in 7000 serisi olan Aqua modeli 7057 Taksim 01 modelinin kutu açılışını gerçekleştirdik arkadaşlar. Kutu açılışından sonraki videoda ise süpürgemizin özelliklerinden, başlıklarının kullanım alanlarından ve daha da birçok özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ayrıca uygulamalı bir şekilde de hepimiz göreceğiz. Süpürgemizi diğer süpürgelerle arasındaki ufak tefek farklılıklardan bahsetmeye çalışacağım. Özellikle Philips'in yeni çıkan serileriyle arasındaki farklılıklarından bahsetmeye çalışacağım. Bu yüzden takipte kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın ve bu videomuzu da beğenmeyi es geçmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kalın sağlıcakla. Hoşça kalın arkadaşlar.